Merhaba arkadaşlar. Anayasaya giriş ve anayasal kavramlar ünitesindeyiz. Bu esasen çok detaylı bir konu olmamakla beraber bu üniteyi bilirsek arkadaşlar, yani bu ünitedeki temel kavramları bilirsek diğer ünitelerde de işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bu ünitenin muhtevası genel olarak devlet biçimleri, demokrasi ve demokrasi türleri ve anayasa türlerinden müteşekkildir arkadaşlar. Şimdi yapılarına göre devlet biçimlerine baktığımızda devletler iki yapıya ayrılırlar. Birincisi tek yapılı devletlerdir, diğeri birleşik yapılı devletlerdir. Arkadaşlar tek yapılı devlet örneğine baktığımızda üniter devlet ve bölgeli devleti görüyoruz. Üniter devlet dediğimiz şey toplumsal düzende tek bir hukuk sistemi olan devlet türüdür arkadaşlar. Yani bu nedenle üniter devlette yasama, yürütme ve yargı birliği vardır. Bakın arkadaşlar, kuvvetler birliği demiyorum. Yani bunların bir birliği vardır ama kuvvetler birliği ile kuvvetler ayrılığı farklı bir olaydır. Üniter devletlere örnek gösterdiğimizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hemen örnek gösterebiliriz arkadaşlar. Bölgeli devletler ise milletlerin özelliğini tanıyan ve ulusun tekliğiyle ülkenin bölünmezliğini de koruyan bir ülke modelidir arkadaşlar. Yani örneğin İspanya, İngiltere gibi <clears throat> biliyorsunuz değerli arkadaşlar, yani İngiltere esasen Büyük Britanya olarak anılır. İçinde İrlanda gibi, İskoçya gibi yani devletleri bulundurur arkadaşlar. Bölgeli devlet diyebiliriz bu biçimde niteliğini arkadaşlar. İspanya'da baktığımızda Bask Özerk Bölgesi ve Katalonya'nın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İspanya'da bu sebepten dolayı bölgeli devletlere örnek olarak gösterilir. Şimdi Birleşik Devletlere baktığımızda federasyon ve konfederasyon olarak gördüğünü görürüz. Arkadaşlar federasyon dediğimiz şey devletlerin yani iç bağımsızlıklarını koruyup dış bağımsızlıklarından da vazgeçerek bir anayasayla birleşmelerinden oluşan devletler topluluğudur arkadaşlar. Örneğin Almanya, Belçika, Hollanda ve Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar federasyonun bir örneğidir. Rusya keza bir federasyonun örneğidir arkadaşlar. Konfederasyon ise birden fazla devletlerin ortak menfaatlerini korumak amacıyla hani oluşturulan bir kurumdur arkadaşlar. Yani dünyada şu anda pek bir konfederasyon örneğini hatırlamıyorum arkadaşlar ama geçmişten bir örnek vereyim. 2003'te yani Yugoslavya'nın dağılmasından sonra 2003'te Sırbistan ve Karadağ birleşerek Sırbistan Karadağ adını almışlardı ve bu bir konfederasyon niteliğindeydi. Fakat 2006 yılında Sırbistan ve Karadağ birbirlerinden ayrı iki devlet olarak ortaya çıkınca konfederasyon özelliklerini de kaybetmişlerdir. Şimdi egemenliklerine göre devlet biçimlerine baktığımızda monarşi, oligarşi, teokratik ve cumhuriyet olarak ön plana çıkıyor arkadaşlar. Zaten monarşi biliyorsunuz tek adam örneğidir. <clears throat> Yani bir kişinin bir hanedanlık örneği diyebiliriz arkadaşlar. Bir kişinin yönetiminde her şey. Osmanlı Devleti bunun bir örneğidir. Oligarşi bir grup soylunun elinde devletin olmasıdır. Teokratik ise şeriatın uygulandığı devletlerdir arkadaşlar. Yani bugün Suudi Arabistan ve İran teokratik devletler olarak ön plana çıkmaktadır. Bir de cumhuriyet vardır arkadaşlar. Şimdi hükümet sistemleri Kuvvetler Birliği ve Kuvvetler Ayrılığı prensiplerine göre de 3 yapıda arkadaşlar, iki yapıda özür diliyorum, örnekle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Nedir? Hükümet sistemleri, Kuvvetler Birliği'nin olduğu sistemler meclis hükümeti sistemi, monarşi, Ve diktatörlük. Şimdi diktatörlük malum, monarşiyi de anlatmaya gerek yok. Meclis hükümeti dediğimiz sistem ise arkadaşlar bir meclis başkanının üstünlüğünde kabinenin kurulmasıdır. Örneğin Kurtuluş Savaşı günlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuştur. Fakat bir Türkiye Cumhuriyeti daha henüz ilan edilmedi, kurulmadı arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğindeki o meclis bir meclis hükümeti sistemi niteliğindedir. Bir kabine kurulmuştur ve öyle görevler almıştır. Olağanüstü şartlar altında kurulduğu için de hızlı kararlar alabilmek amacıyla Kuvvetler Birliği vardır arkadaşlar. Kuvvetler ayrılığı olan sistemler ise başkanlık sistemi, parlamenter sistem ve yarı başkanlık sistemi olarak gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Şimdi demokrasiye baktığımızda üç türlü demokrasi ön plana çıkar arkadaşlar. Birincisi doğrudan demokrasi, saf demokrasidir. Halk egemenliği bizzat ve doğrudan doğruya kullanan taraftır arkadaşlar. Yani devlet yönetiminde halk doğrudan taraftır arkadaşlar. Nedir? Bunun örneği Antik Yunan'dır. İsviçre'de de böyle bir örnek vardır. Yarı doğrudan demokrasi ise egemenliğin halk ve temsilciler arasında paylaşılmasıdır. Temsili demokrasi ise esasen dünyanın %90'ının kullandığı bir demokrasi türüdür. Halkın egemenliğini seçtiği temsilciler aracılığıyla kullanmasıdır. İşte Türkiye, Almanya, İngiltere, aklınıza kaç tane güçlü devlet gelirse vesaire. Şimdi anayasa ve anayasa türleri var. Bu ünite kısa olduğu için en son konu budur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biçimlerine göre baktığımızda yazılı ve yazısız anayasalar var. Nedir yazılı anayasalar? İşte bizim önümüzde gördüğümüz gibi 1982, 24, 61 anayasası gibi anayasalar yazılı anayasalardır. Bir de yazısız anayasalar vardır. Yani kağıda kaleme dökülmemiş herhangi bir kesin kural yoktur. Fakat halkın doğrudan doğruya bilfiil uyguladığı kurallardır arkadaşlar. Örneğin İngiltere'nin bir anayasası yoktur ve yazısız anayasalar bu ülkede geçerlidir. Ancak herkesin bildiği kurallar vardır ve bu ölçüde halk yaşamını sürdürmektedir. İkinci olarak değiştirme usulüne göre bakabiliriz. Yumuşak anayasa ve sert anayasa. Yani yumuşak anayasa normal kanunlarla aynı usulde değiştirilebildiği için buna yumuşak anayasa diyoruz arkadaşlar. Örneğin 1921 anayasası olağanüstü şartlarda kurulmuş. Hemen bir meclis hükümeti kurulmuş görüyorsunuz. Kısaca hızlı hızlı kararlar alınabilmek için kanun niteliğinde Teşkilat-ı Esasi dediğimiz 1921 anayasası doğmuştur arkadaşlar. Sert anayasa ise kesin kesin olarak kuralları koyulmuş, katı bir şekilde önümüze konulan anayasa biçimleridir arkadaşlar. Nedir? 1876 Kanun Esası, 1924 ve 1961 anayasaları. Keza 1982 anayasası da sert anayasa örneğidir ve hatta Türk tarihindeki en sert anayasa örneği şu anda hali hazırda yürürlükte bulunan 1982 anayasamızdır arkadaşlar.
İçeriğine göre ise anayasa türleri çerçeve anayasa ve kazuistik anayasa, yani detaylı anayasa olarak ikiye ayrılmaktadır. Şimdi tarihimizde 1921 Anayasası çerçeve anayasaya örnektir. Az önce de bahsetmiştim arkadaşlar. Olağanüstü şartlar altında belli başlı maddeler halinde ortaya çıkan bir anayasadır. 1876, 24, 1061 ve 82 anayasası ise kazuistik, yani ayrıntılı, detaylı anayasalara örnektir arkadaşlar. Türk tarihinin en detaylı, yani en kazuistik ve en sert anayasası şu anda hali hazırda yürürlükte bulunan 1982 anayasasıdır değerli arkadaşlar.